Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu soğukta Ronaldinho'nun yapmış olduğu hareketler yapmaya çalışacağım. Yani hareketler derken yapmış olduğu çalımlara yapmaya çalışacağım. Biraz zorlanacağız ama yer falan kayacak büyük ihtimalle. Her şey sizler için. Umarım beğenip yorum yaparsınız. Ronaldinho nasıl çalım atmış, biz nasıl atacağız? Karşılaştıracağız birbirimizi. Bakalım ne olacak. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar Ronaldinho'nun ilk hareketini, çalımını gördün. Şimdi ben de onun gibi üstüne açmaya çalışacağım. Bir deneyeyim bakalım. Yer kayıyor. Bu şekildeymiş. Şimdi bunu yapıp gol vuruşu yapacağım arkadaşlar. Tabii oradakiyle bura farklı. Arkadaşlar şimdi Ali Eren bana savunma yapacak. Yani biraz onu anımsatacağız Ronaldinho attığı çalım gibi. Şu şekilde bir deneme yapalım. Gel Ali Eren. Çekti, vurdu. Oh, ne yapıyor? <laughs> Topu geçirmedi arkadaşlar. Troll yaptı bana. Gel. Deneme yapalım bir tane, bırak. Vurdu, attı, geçti. Şimdi biraz hızlı yapalım. Bir dakika. Şuradan aldıydı topu. Gel. O şikeyi bırakmıyor ki. Gel.
Ayağıma çarpıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada yapamıyoruz. Ronaldinho nasıl yapmış? Ama kar buraya. Bir dakika.
Buraya bir dakika arkadaşlar, bayağı kayıyor, görüyorsunuz ya.
Geldik. Sonunda yaptık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Bir şekilde oldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ronaldinho adam gelirken ansızın bir dönüş yapıyor. Şimdi bir deneme yapalım. Gel Ali gel. Top şimdi geldi. Hop.
Böyle şikesini alıyor arkadaşlar. Kadir abi de işte deneme yaptı.
Şimdi biraz daha hızlı ama yer fena halde kayıyor arkadaşlar. Git biraz. Gol yapalım. Gel benimle. Hop. Tamam arkadaşlar, yer feci halde kayıyor vallahi.
Beğenin, like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar Ronaldinho'nun hareketini gördünüz ama ona top geliyor. Şimdi bana top gelmeyeceği için bir deneme yapalım. Kendim yapacağım. Gel hadi evet. Hop. Hep de şike almış ha.
Aynen arkadaşlar, bunda da topuyla yapıyor yani. Öyle düz ayağıyla değil.
Topuyla şöyle vuruyor da o hızla tabi.
Topuyla alıyor. Aynen.
Tabi top geliyor mesela. Gel hele bir de. Hop. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar Ronaldinho'nun hareketini gördünüz. Hızlı bir şekilde geldi. Önce bir deneme yapayım. Dış iç. Yer feci halde kayıyor arkadaşlar. Yani şimdi biraz hızlı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir estetik bir hareket yaptı Ronaldinho. Şimdi biz deneyelim. Bir deneme yapalım. Gel. Hop. Sağ ayağıyla bastı. Sol ayağıyla vurdu. Biraz daha hızlı yapalım. Gel. Basıp döndü arkadaşlar. Güzel bir çalımdı ama. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ronaldinho gibi bir estetik bir hareket yapmış. Tövbe yapılmaz yani, kolay bir hareket değil. Bir deneme çekimi yapalım. Şunu bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar top şöyleydi. Hafta iç dış. Rakibe çarptı. Yer feci halde kayıyor yani. Şimdi şöyleydi. Topu iç dış yaptı. Girdi. Şimdi bunu gol yapmaya çalışacağım. Yer bayağı bir şey. Dokundu. İç dış.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ronaldinho'nun hareketi, şekilli yine bir hareket. Aynısını yapmaya çalışayım ama karşıdan yine top geliyor ona seker harekette. Sektirip bir yapalım, bir deneme çekim. Geçelim. Top sekti. Hop attı. <laughs> Olmadı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi burada Van Dijk var.
Bir tane daha yapalım. Van Dijk.
Van Dijk.
Sekti.
Gördüğünüz gibi Ronaldo düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ediyorum olmuyor.
Ronaldinho düştü. <laughs>
Ronaldinho bunu görse ağlardı. <laughs> Dur. Biraz gel bak. Arkadaşlar top sekti. Attı. Ve gol.
Gol attı arkadaşlar. Bu kadar basit.
Gördünüz arkadaşlar. Düştüm kalktım yaptım. Her yerim şey. Her şey sizler için. Abone olun lütfen. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Vallahi kaydık düştük falan. Yaptık bir şeyler. Biraz zorlandık. Tabi karda var sonuçta. Burayı açtık. Karda fena yağıyor yemin ediyorum. Zorlandık ama yapmaya çalıştık bilakis de. Tabi Ronaldinho ile biz nerede bir olacak. Ama onun yapmış olduğu çalımları denedik işte. Deneme oldu farz edin siz. Arkadaşlar şuraya koyduğum kanala da abone olabilirsiniz. Güzel içerikler, videolar var dünya çapında. Benim hocam, sevdiğim bir hocam. Oradan videolara abone olabilirsiniz onun kanalına da. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yanlardan çıkan videolara da izleyip abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.